Hey, itfaiye aracı Frank. Merhaba Tom. Ne güzel bir Şükran Günü yemeği. Hey Carrie, partiye katıl. Dikkat et. Dikkatli olun çocuklar. Bu yapraklar kaygan. Oh hayır, köfte yanıyor. Bu kaygan yapraklara dikkat etmeli. Frank, iyi misin? Biraz daha itin. Yaralandı ve yangını söndürmeden önce onarılması gerekli. Tom, teftişi başlatmaya hazır mısın? Hmm. Kırık tamponunuzun değiştirilmesi gerekiyor. O düşüş senin farını kırmış. Ama Tom seni düzeltecek, değil mi? Kırık tamponla başlayalım.
Yeah.
Harika. Yeni bir tane seçme zamanı. Hmm. Hangisi Frank için daha uygun?
Yay!
Hayır, bu çok küçük.
Oh.
Evet, mükemmel boyut.
Hey. Mm-hmm. Yeah.
Kendisini çok daha iyi hissediyor. Son olarak kırık far.
Yay!
Bakalım bu sefer doğru olanı bulabilecek miyiz? Evet, bu o.
Hey!
İyi iş Tom. Frank eski haline geri döndü. Aa, ateş kendini söndürmez.
Hey. Hmm.
Tom, Frank için başka bir şeyin var mı?
Hey.
Güzel. Yapraklarda kaymanızı önlemek için elektrikli tekerlekler.
Oh.
Şimdi gitmeye hazırız. Çabuk, yangın yayılıyor. Bu tekerlekler harika çalışıyor. Harika. Kalan ateşi söndürelim.
Harika iş Frank. Yardımın için teşekkürler Tom. Herkese iyi şükran günleri. Herkese merhaba. Aa, bir dondurma standı yapıyorsunuz.
Mhm.
Çok hoş. Merhaba ekskavatör Edna.
Hey.
Bu borulara ihtiyacın var mı?
Hmm.
Bu büyük çamur birikintisine dikkat edin.
Mhm.
Uh-oh, sıkıştın. Hadi Edna, bunu yapabilirsin.
Hmm.
Vay, yaptın. Ama şimdi çamurla kaplısın.
Uh-huh.
Bütün bu çamurda bir şeyler görebiliyor musun? Dikkat et Edna. Bu çamurdan kurtulmalıyız Edna. Hadi Tom'un garajına gidelim.
Mhm.
Aha, beceriksiz Edna. Uh-oh, dikkat et Edna. Merhaba Tom. Bence Edna'nın iyi bir oto yıkamaya ihtiyacı var. Teşhisin nedir Tom? Bu tüm vücudunu kaplamış gerçekten çok yapışkan bir çamur. Ve bu çamurdan kurtulmalıyız ki Edna tekrardan görebilsin.
Huh?
Hazır mısın Edna?
Uh-huh.
Aa, bu çok fazla su.
Woohoo!
<laughs>
Hmm.
Tamam, şimdi yan odaya geçelim.
Mm-hmm.
Sabunlanma zamanı.
Yeah.
Edna, baloncukların altında kayboldun.
Mm-hmm.
<laughs>
Wow.
İşte buradasın.
Mm-hmm.
Çok süslü bir balon şapkan var. <laughs>
Wow. Oh.
Son olarak kurutucu geliyor.
Hey hey.
Wow. Hmm.
Güzel değil mi?
Uh-huh.
Yay!
Bu iyi bir araba yıkamaydı, değil mi?
Yeah. <laughs>
Edna, artık işine dönebilirsin.
Uh-huh.
Peki tekrar kirlenmekten korkmuyor musun?
Mm.
Hey hey. Yay!
Oo, koruyucu gözlükler. Harika fikir. Artık çalışmaya tamamen hazırsın Edna.
<laughs>
Hey.
Oh.
Güzel güneş gözlükleri. Aferin Edna. Bu sefer dikkatli olmak önemli. Uh-oh, Billy, bu bir sürü boya kovası da ne? Dikkat!
Ah.
Oh hayır. Boya kaplandın.
Oh.
En azından gözlüklerin hala temiz. <laughs> Ve unutmayın. Önce güvenlik.
Uh-huh.
Hey Amber, Walter'ın ateşini tedavi etmeye mi gidiyorsun? Görünüşe göre trafik var. Sirenini kullan. Hmm, sanki kimse hareket etmiyor. Belki diğerlerinden geçmene izin vermelerini isteyebilirsin. Amber, utanma. Dikkatli ol. Dikkat et. Oh hayır. Amber.
Mm.
Amber'ın başı dertte. Yardımına ihtiyacı var. Onu garajına götürmeliyiz. Kötü haber Amber. Yan aynan kırık gibi görünüyor. Aa, bir de patlak lastiğimiz var. Ve son olarak sirenin çalışmıyor. Endişelenme, Tom seni hemen düzeltecek. Patlak lastiğinle başlayalım. İlk tekerlek seti çok büyük görünüyor.
Hı. E.
İşte yeni lastiğin tam olarak doğru boyutta. Eski lastiği çıkaralım. Harika iş Tom. Şimdi yan aynanın düzeltilme zamanı geldi. Hmm, Tom, bu doğru ayna mı? Mm-mm.
Hmm.
Aha! Tornavidanı unutma Tom.
Hmm. Hı hı. Hmm.
<laughs> Gıdıklıyor mu?
Hmm.
Son işimize geldi. Yeni bir siren.
He he. Hmm. Ha ha. Hmm. Hmm.
Şimdi hepsi bitti. Ona bir sürprizin mi var?
E. Ha ha. Mm-mm.
Şimdi herkes seni duyacak. Geçmene izin verecek. Bir deneyelim. Evet, bu gerçekten gürültülü. Tekrar dene Amber. Çok daha iyi. Şimdi gitme zamanı. Görüşürüz Tom.
Aa.
Ah, işte yine trafik. Ne yapacağını biliyorsun.
Yüksek sesle konuşmana izin var Amber. Sen bir kurtarma aracısın. Bu sefer dikkatli olmayı unutma. Endişelenme Walter. Amber burada. Yanıyorsun. Neşelen Walter. Yarın iyi olacaksın. Merhaba Lily. Bebekleri okula mı götürüyorsun? Dışarısı güneşli. Güneş gözlüğü takmalısın. Dikkat et Lily. Herkes iyi mi? Bebekleri dışarı çıkarmak en iyisi olabilir. Oh hayır. Rampam bozulmuş. Tom, Lily'ye yardım edebilir misin? Bebeklerin okula gitmesi gerekli. Tom, nasıl onarmayı planlıyorsun?
Mm-hmm.
Görünüşe göre Lily'nin yeni bir rampaya ihtiyacı var. Oh hayır, Lily'nin tamponu da bükülmüş. Onarımlara başlama zamanı Tom.
Mm-hmm. Ha ha.
Önce şu rampayı halledelim.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Merhaba bebekler. Rampa neredeyse güvenli.
Mm. Yay!
Mükemmel uyum. Şimdi Lily'ye yeni bir tampon bulma zamanı.
Mm-hmm.
Hmm, hangisi Lily için işe yarar? Bu biraz küçük görünüyor Tom.
Mm-hmm.
Harika seçim bebekler. Lily'nin yeni tamponunun sıkıca takılması gerekli. Hepsi tamam. Lily bebekleri okula götürme vakti geldi. Ama gitmeden önce Tom'un son bir sürprizi var.
Yay! Whoa!
Güneş gözlüğü tabii ki. Lily, artık hava güneşliyken her şeyi görebilirsin. Bakalım yeni rampa nasıl çalışıyor? Harika çalışıyor. Çok teşekkürler Tom.
Mm.
Güneş güvenliği çok önemli. Lily, yeni güneş gözlüklerini beğendin mi? Ne oldu Lily? Neyse ki o muz kabuğunu gördün.
Aferin Lily.
Woo!
Merhaba Gary, yaralandın mı?
Mm.
Bir gün çöp toplama yok, değil mi?
Mhm.
Gary hadi ama. Amber'ın ne dediğini hatırla. Gary, hayır. Kaldıraçın hala iyileşmedi. Aa, hareket edemiyor musun? Hey Tom, Gary'nin kaldıracı bozuldu.
Mm. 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 Ooh. Oh.
Şimdi Tom'un garajına gidelim. Soruna bir göz atalım.
Mm.
Hmm, kaldıraç bükülmüş ve kol kırılmış.
Mm-hmm. Mm.
Üst ışık da kırık.
Huh. Mm.
Merak etme Gary, Tom bir uzmandır. Kaldıracı değiştirmekle başlayalım Gary. İşte burada.
Mm.
Hazır mısın?
Mm. Mm. Uh. Yay!
Yeni kol mükemmel çalışıyor. Yukarıdayken Gary'nin yeni bir üst ışığa ihtiyacı var. Evet, bu o.
Mm.
Vay Gary, yeni gibi oldun.
Ha ha. Oh. Huh. Mm.
Tom, sorun ne?
Mm. Yay!
Aa, o kıskaç kancası Gary'nin çöp kutularını taşımasına yardım edecek.
Uh-huh.
Fazladan bir kola sahip olmak gibi. Artık işe geri dönmeye hazırsın.
Mm.
Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz. Bu ağır görünüyor. Daha dikkatli olmalısın. Neden fazladan kolunu kullanmıyorsun? Bak, bu harika ve daha eğlenceliydi. Kıskaçlı kanca işini kolaylaştırıyor. Her zaman doktor tavsiyesinin önemine uymayı öğrendiniz değil mi?
Biraz uykuya ihtiyacın var gibi görünüyor. Ben çalışmayı bırakıp biraz dinlenmelisin. Dikkat et.
Oh. Hmm. Ho ho ho.
Şimdi ara vermeye hazır mısın Ben?
Ha ha.
Harika. Bütün mısırlar boşaltıldı. Araba yıkamaya. Peki, beni inceleyelim.
Mm-hmm.
O ıslak çamur yüzüne sımsıkı yapışıyor. Ve yanlarında lastiklerinde aşırı yapışkan çamur var. Ee, sümüksü çamurla karıştırılmış, ezilmiş mısır tohumlarına benziyor. Meydan okumaya hazır mısın Tom?
Mm.
Vay, vücudundan uçuşan kuru çamura bak. Şimdi rahatlaman gerekiyor. Çalışkan traktörler bile baloncukları sever değil mi? İyi bir fırça kalan lekelerle ilgilenecek. Ah, çok iyi geliyor. Bir esneme daha. Ah, çok çalışıyorsun. Güzel. Tüm ıslak çamur ve mısır tohumları gitti. Durulama zamanı. Gerçekten dinlenmeyi öğrenmen gerekiyor. Su sıçraması iyi hissettiriyor değil mi? Temiz görünümü tamamlamak için biraz parfüm. Ben çiftliğine geri dönmek için sabırsızlanıyor.
Eh eh.
Tom'un neyin peşinde olduğunu merak ediyorum.
Woo.
Aha! Bu alarm. Dinlenme zamanı geldiğinde beni uyaracak.
Mm-hmm. Ha ha.
Artık hazırsın.
Woo.
Görüşürüz Tom. Güle güle.
Mm-hmm.
Mısır kabuklarını yerden temizliyor musun? Harika gidiyor. Rahatla. Bu sadece dinlenmeni söyleyen alarm. Sen kestirene kadar çalmayı bırakmayacak biliyorsun.
İyi uykular ben. Merhaba Paskalya tavşanı. Araba şehrinde güzel yumurtaları mı saklıyorsun? Amber, Paskalya yumurtalarını mı arıyorsun? Bir saniye bekle. O nedir?
Oh.
Bak, üç Paskalya yumurtası buldun.
Aha.
Hmm, bu çikolata topları nefis görünüyor.
Ah.
İyi biri olun ve onları bebeklerle paylaşın. Ah Amber. Bak Tom, Amber üç Paskalya yumurtasını da yedi.
Hmm.
Ah.
Şimdi tamamen kirlendi. Yıkanmaya çok ihtiyacı var. Tamam Tom, Amber'ı inceleme zamanı. Hmm, nefis, eriyen çikolata.
Uh-huh.
Bu gerçekten yapış yapış görünüyor.
Hey.
Ne kokulu bir çikolata dağınıklığı bu. Tom, başlamaya hazır mısın? Tamam Amber, hadi seni havaya uçuralım. Hazır ol ya da olma. İşte baloncuklar geliyor. Vay, şuna bak. Hadi sana bir fırça verelim.
Ah.
Süngerden kaçış yok. Eriyen çikolata lekeleri gitti. Artık makaralı kollar bu zorlu yapışkan noktalar üzerinde çalışabilir. Kahkaha ilaçtır değil mi Amber? Sert lekelerin hepsi gitti. Durulama zamanı.
Ha.
<laughs> O soğuk su seni hazırlıksız yakaladı.
Ha.
Hepiniz temizlenmişe benziyorsunuz. Ama bir adım daha var.
Oh. Hey, hey, hey.
Ah, çok ferahlatıcı.
Aha.
Amber'a gitmekte fayda var. Görünüşe göre Amber geri dönüp Paskalya yumurtası avlamak için sabırsızlanıyor. Tom, Amber için bir şeyin var mı?
Hey.
Her zaman paylaşmanızı hatırlatmak için bir çikolata topu tabancası. Güle güle Tom, görüşürüz.
Wow.
Şuna bak. Şanslı günündesin.
Oh. Ah.
Amber, ne yapacağını biliyorsun.
Ha.
Tamam bebekler, çikolata geliyor. Paylaşmak iyi hissettirmiyor mu? Paylaşmak önemsemektir.